27. dönem CHP Milletvekili Abdüllatif Şener tekrar listeye konulmayınca Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na değil Sinan Oğan'a oy verdiğini açıkladı. İkinci turda ise geçersiz oy attığını söyledi. Şener bununla da yetinmedi, CHP'den istifa etti. İşte o herkesi şok eden itirafın ayrıntıları.
Siz ikinci turda kime oy verdiniz?
Ben birinci turda Sinan Oğan'a oy verdim.
Sinan.
İkinci turda ise geçersiz oy attım.
Listeye giremedi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun üstünü çizdi. Cumhurbaşkanlığı seçiminde genel başkanına değil Sinan Oğan'a oy verdi. Abdüllatif Şener katıldığı televizyon programında yaptığı itiraflarla herkesi şoke etti.
Cumhuriyet Halk Partili olarak Sinan Oğan'a mı oy verdiniz?
İkinci Sinan Oğan'a oy verdim.
Sinan.
Şener AK Parti'de siyaset yapıyordu ancak açılan kapatma davasının ardından partiden ayrıldı. Türkiye Partisi adıyla yeni bir parti kurdu ancak o parti de tutmadı. 2011 seçimlerinde partisinin genel başkanlığından istifa ederek Sivas'tan bağımsız milletvekili adayı oldu ancak seçilemedi.
Başkanımız, ilçe başkanlarımız, elbette belediye.
Abdüllatif Şener bu kez rotayı Cumhuriyet Halk Partisi'ne kırdı. Seçilememe kaygısıyla memleketi Sivas'tan değil Konya'dan seçime girdi. Seçildikten sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir neferi gibi görev yaptı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Altılı Masa'nın ortak adayı olduğunda sevincini hayırlı olsun diyerek sosyal medya hesabından paylaştı. Kılıçdaroğlu'nun kazanması için kapı kapı dolaştı. Genel Başkanı ile birlikte programlara katıldı. Kılıçdaroğlu'na gurbetçilerden oy istemek için yurt dışına da gitti. Belçika'daki ev, kahvehane ve pastane ziyaretlerini yine sosyal medya hesabından duyurdu. Ancak Kılıçdaroğlu tarafından tekrar listeye alınmayınca Abdüllatif Şener 180 derece değişti. Başarılı olması için çalıştığı Kılıçdaroğlu'na sırtını döndü. Seçimde oy dahi vermedi. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etti.
Siz ikinci turda kime oy verdiniz?
Ben birinci turda Sinan Oğan'a oy verdim.
Sinan.
İkinci turda ise geçersiz oy attım.
Cumhuriyet Halk Partili olarak Sinan Oğan'a mı oy verdiniz?
İkinci Oğan'a oy verdim.
Sinan.
Eski CHP Konya Milletvekili Abdüllatif Şener ikinci turda geçersiz oy attığını söyledi ancak bu da doğru çıkmadı. Gazeteci Barış Pehlivan, Abdüllatif Şener'in oy kullandığı sandıktan geçersiz oy çıkmadığını açıkladı. Buna ilişkin tutanaklar da Şener'i yalanladı. Cumhuriyet Halk Partisi müşahidiyle görüştüğünü ve sandıktan Şener'in söylediğinin aksine hiç geçersiz oy çıkmadığını açıkladı.
İkinci turda Ümitköy'deki 4090 nolu sandıkta kullandığına dair oradaki CHP müşahidinin bana gönderdiği tutanaklar var. Benim gördüğüm tutanaklarda o sandıktan geçersiz oy çıkmamış.
Bu durumda akıllara Şener eğer ikinci turda geçersiz oy kullanmadıysa kime oy verdi sorusu takıldı.